Aynen. Arka doğru gelmeye geldim ben de Erkan Bey.
İçeri gir içeri.
Aa, bir haftadır rematch oynuyoruz. İlk yüzdeyiz. TR'de bizden iyisi yok. Galiba. İyi seyirler.
Ananı sikeyim.
İyi be.
Nice nice nice.
Efsane.
Allah Allah.
Abi ne kalesi ya. Vallahi kaleye şut girsin Beşiktaş.
EGS bize geldi bak.
Atın. Ege gol at Ege. Reis at golü. Bora. Amınıza koyayım.
Senin ananı.
<laughs>
Arda sana. <laughs>
Ege at. Boşum. Yakala başlama artık ama.
Ege rahatsız mısın amına koyayım ya?
Arda!
Klaus bunu siktin mi sen? Doğru söyle amına koyayım ya.
<laughs>
Vurmasın. Dön bana dön bana dön bana.
Arda.
Helal be. Oh Arda'm benim ya. Adam adam. Evet tık.
Konsolda.
3 tane tuş aynı anda basıyorsun.
Arda.
Orospu çocuğu çözdü bizi ya. Gidiyor amına koyayım toplarıma.
Gerisin kanka.
Ama fark etmez. Anasını sikerim. Hiç acımam orospu çocuk. TCK 58 yarrağı yersin direkt söyleyeyim.
<laughs>
İşte ben de dedim ya yarrayız yok kanka risk yok. Dedim, sen yapıyor musun? Yapıyorum. O zaman dedim yarrağı yersin.
Arda.
Ya afiyet olsun dedim ya.
Ne kadar güzel.
Öğren orospu çocuğu.
Muhabbet et et et. Sonra bir tane isim söyle gol olsun amına.
<laughs>
Yok lan Allah. Aha. Arda bu amını helal lan.
Çok iyi.
Bana bravo basma. Orospu çocuğu. Senin takdirine ihtiyacım yok.
Kafayı yemiş bu amına koyayım iyice.
Sikim kale verdi ya.
Beni tebrik etmeyin. Ananızı sikerim.
<laughs>
Ben kolu bıraktım kanka, Arda atsın amına koyayım golleri.
Bravo.
<laughs> Full bravo'na hangisi bravo?
Lan sus. Amını sikerim senin ha.
<laughs> Bravo hangisi, biz bravo basacağım.
2.
Ha, bu. Bas bas bas.
Orospular ya.
Ne oldu lan?
Bitti amına koyayım. Maç bitti kanka. Arda. <laughs> Of.
Arda dediğin an gol oluyor amına koyayım.
Çok kolay amına kodumun oyunu ya.
İzle şimdi ne yapacağım kaleciye.
Ya siktir git ya.
<laughs>
Öğrendin mi bunu ya? ESC ile mi yapıyorsun?
Evet.
<laughs> Amına koyayım ya.
<laughs> Şimdi yarrağı yedim kaleciler. Kaleye verdi, çok gol attın amına koyayım dedi bana.
Çık. <laughs> Bir tane daha at. Hadi kaleci sinirli. <laughs> Oğlum ya. Aa enayi. Aa mal amına.
Yazık orospu çocuğu, yazık sana yazık.
Arda!
<laughs>
<laughs> Oo.
Ah be, şu mükemmel pasın anasını siktiniz, tebrik ederim.
Bana atsana onu.
<laughs> Amına koyayım ya.
Amına koyayım.
Ah be oğlum.
Temu'da ürün bakıyordum. Müsaitseniz bir ürün açıp göstereyim mi?
Kale!
Çok önemli bir ürün buldum.
Sen şu an müsait değiliz.
VS'de misiniz?
Yok. Direkt dereceli.
Ha, o zaman bitince söyle.
Arda hazır ol. Al. <laughs> Ya ne vuruyorsun direkt amına koyayım ya.
Hazır ol dedim, ben de vurdum ama. <laughs> 30.000 parfüm. Hoca mavi tekli popola sikik. Eyvallah kanka, bunlar bize pas verip duruyor, hayırdır amına.
Arda.
Şeytanlar yakama baba. Tamam.
Çok iyi amına koyayım ya.
Yalama yok epoksi.
<laughs>
<chuckles> Lan sıkıldım orospu çocukları sizi. Top da gelmiyor ki buraya.
Ver lan pası. Ver lan. Hadi lan yaparsın lan. Hadi lan. Hadi amına koyayım hadi.
Solon 16-27. Abi maçta isabetli pas yok. <laughs> Oy kanka.
<laughs>
O bana bravo mu bastı o bu arada?
Bilmiyorum, dikkat etmedim. Kanka ver bana git. Ver bana git.
Yine seni aradım amına koyayım.
Git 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 sen de.
Bak 3 saniyemizi almadı. 3 saniyemizi.
<laughs>
Sizin gibi eziklerle uğraşmaktan sıkıldım ama.
Nice.
Vallahi sıkıldım sizin gibi eziklerle uğraşmaktan ama. Gerçi bunlar bana adam akıllı bir pas atamayacak sen kaledesin diye de hadi bakalım. Baksana.
Kanka, kanka git, açıl açıl.
<laughs>
Geç geç geç, içe geç, içe geç, içe geç. Ah be oğlum.
Orospu çocuğu ben sağ tık bastım amına koyayım.
Tamam kal orada, kal orada.
Hepsi top istiyor kanka sanki bir sikim yapabilecek.
Ananı sikeyim. <laughs> Kanka. Kanka ya senin ananı sikeyim.
Abi tiplere bak yalvarırım bir şey yapın şunlara.
Nice.
Erken attım ya sesin kesildi duymadım.
Tamam bak şimdi.
Hepsi ileride orospu çocukların ya. <laughs>
Kanka geçsene içeri amına koyayım ya. <laughs>
Blokladım orospu çocuğu da vurmasın amına.
İki saattir içeri gitmeni bekliyorum amına koyayım.
<chuckles> Ben seni izliyordum orada. <chuckles>
<laughs> Maymun ettim orospu çocuklarını.
<chuckles> Ya bunları elime verecekler bir odaya kapatacaklar.
Neredesin sen? Sağdan koş. Koş benimle, koş benimle, koş benimle. Al.
Bunlara vermek istemiyorum kanka al sen alsana ya.
Orta geliyor.
Oğlum bana bravo basma bak Allah çarpsın.
<laughs> Senin ananı sikeyim senin.
Alo.
Senin ananı sikeyim.
Ya kanka geldiğim gibi böyle küfürler olmuyor ki.
<laughs> Kanka şu geçmesin kaleye.
Ne kuti mi geldi kanka? Ha! Pardon.
Keşke.
Kanka çok çok şu an çok agresifiz kanka.
<chuckles>
Şu an olmayacak lütfen.
Geç içe. Amın.
İşte bu.
Kanka sigara molası.
İşte bu. <chuckles> Tamam tamam tamam. Sakin git, istediğini yap git.
Ne oluyor? Ama.
Aha.
Evet.
Arda, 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 Arda.
Ha Guama elit dedim doğru. Abi forvet geçeyim abi. Abi forvet.
Geçme amına koyayım, geçme.
Abi forvet geçeyim mi ya?
Gol.
Of.
Aa!
Çalamadı ya. İbne nasıl?
59 saniye 3 gol amına koyayım.
Hadi arkadaşlar. Dünyanın en
Kanka bizim elemanın anasını sikim, bu maçı çabuk bitirelim lütfen beyler. Bak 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 bak.
Bak bak bak. Yarrağıma bak hele.
Kel kafasını siktiğim.
Hiçbir şey yapamayacak.
At bana. At bir şey.
Yaptım abi şeyler.
<laughs>
O erkek.
Dönsene bana ya.
Gelemez ki o eşek.
Oğlum ne yaptın ya?
Arkadasın zannettim. <chuckles>
Bir bak amına koyayım. Lan.
Orospu çocuğu nasıl tahmin?
<laughs> Nice.
Hı.
Sağ olsun.
Ha gerçi sen konsoldayız.
Haberiniz olsun.
Canını sağ olsun ya. Kim bilmiyorum da canı sağ olsun.
Biz nelerle kimlerle oynuyoruz 2 saattir bir bilseniz amına koyayım.
<chuckles>
Ama size yaptığımız maçta eleman bizim kaleye atıyordu amına koyayım ya.
Vallahi
Orospu çocuğu.
ben çok iyi takım kurdum.
Kanka mesela
Sabaha kadar farmladık ya.
orospu çocuğu.
Ve hiç konuşmadık biliyor musunuz mu?
Ben sizin takımdakileri tanıyorum.
Sıfır yani.
Onlar kötü ya bence.
Bilmiyorum, ben sadece komut verdim yani.
Beni de çağır o takıma ya.
Başka hiçbir şey yapmadım.
Arda.
Ömer'se senin amını yiyeyim.
Gel bana olmadı.
Oluyor kanka ya, rahat ol. <laughs>
Ha.
Guama dümdüz koşsana ileri, ayağını aç. Koş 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 koş. Sol tık bas sadece.
Yılanladım, yılanladım.
Ya şut çek. Ah be.
Adam vurdu.
<laughs> Lut ne yapıyorsun amına koyayım? <laughs>
Kanka şaşırtma.
Abi alem kaleci gözü.
Allah Allah.
Gör beni.
Siz bak üstüme çok geliyorsunuz ha şu sıralar.
Tamam. Arda geç içeri.
Şaşırtma yapıyoruz.
Tamam.
Mesela basit. Anladın mı?
Lut gelsene ya kaleye.
Ya!
<laughs>
Malili.
Ama onu tut da.
Bakasmanda malili.
Vermeyeceğim ki sana bunu. <laughs> Siktir git lan Arda al.
<chuckles> Bu dönerimden yemek istiyorum şu anda. Kaledeyim zaten.
<laughs> Artık değilsin, çık amına.
Arda götünü sikeyim kanka ya. Amını sikeyim. Tamam yeter, siktir git ya.
Arda.
Ne demek Arda ya? Of ya.
Arda. Arda çok çabuk bir gol daha atmamız lazım Arda.
Oğlum Ya hile yazmış gibi hissediyorum şu an ya.
Arda çok çabuk bir gol daha atmamız lazım.
Niye ya?
<laughs> Tamam bas anlarsın kanka.
Attı kardeşim.
<laughs> Tamam bas anlarsın.
Ne?
<laughs> Tamam bas. Tamam bas. <laughs> Lut.
Bir dakika.
<laughs> Yine kanka.
Ciddi mi? Yine mi? <chuckles> Amına vurayım.
He.
Ha.
Arda dönsene. Amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Oha! Fenaydı bu arada. NT. Amına vurayım ya. O nasıl?
Arda ile benim telepati gelişti ya. Geç içeri bakayım. Yaz şunu bakayım.
Bakma öyle paylanço orospu çocuğu. Tipini sikerim senin. Bakma bana öyle. Amını siktiğimin oğlu.